Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte muazzam bir oyunla geldim. Bu oynayacağımız oyunun tarzından oyunlar oynamıştık. Annem video oyunlarımı çaldı, ablamın pudingini yedim. Bu sefer de annem veya herhangi biri benim eriştemi çalacak. Noodle mu? Ramen noodle mıydı? Onu çalacak. Bakalım bulabilecek miyiz? Ben bu oyunlarda aşırı eğleniyorum. Sen de eğleniyorsan like'la hemen kendini belli et. Bir de beni Instagram'dan takip ettiysen, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, annem saklıyormuş. Ben bayağı büyümüşüm bu arada. Annem de değişmiş. Hadi bakalım nasıl bir oyun olacak, çok merak ediyorum. Ben burada noodle'ımı yiyorum. Annem geldi. Bu arada annemin benden daha genç olması. Evet, aldı ve bir yere sakladı. Peki neden? <laughs> Neden annem böyle bir şey yaptı? Ben de sinirlendim, vazoyu kırdım. Çok güzel. Hadi bakalım. Oo, bir sürü bölüm var. Ay çok iyi. Hadi bakalım başlayalım birincisinden. Okey, tamam. Ne yapmamız gerektiğini çok güzel anlattın bize. Önce burayı açıyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Bunu buradan bunun içine dolduruyoruz. Herhalde biz şu an noodle yapacağız, değil mi? Öyle bir şey olacak gibi. Bakalım, kapat şu dolabı. Aha! Vallahi noodle yapıyoruz. Hadi bakalım. Ay yazık, bir de. <laughs> Başında bekliyor. Evet, şu an annem gelecek, saklayacak değil mi? Yo, bu sefer güzel yemişiz. Nasıl ya? Ay, bir dakika. Biz birinci günü tamamladık. Dur bakayım. Şunu şuraya koyduk. Bunu da aldık. Bunu da bunun içine attık. Tamam. Evet, geğiriyor bir de. Tamam, sıradaki. Heh, şimdi yalnız anneme bakar mısınız? Şu annemin görünmezliğine bakar mısınız? Kadın sanki görünmezlik iksiri içmiş. Evet, bakalım buraların altında bir şeyler. Vallahi buldum. Buldum. Hemen noodle'ımı alayım. Annemden kesin noodle yapacağız. Oyun amacı bu. Tamam. Perdeleri açmayalım. Perdeleri. Evet. Bugün de karnımız doydu. Vallahi süper. Oh. Can noodle çekti ha. Bu taş nedir? Bu iteme ihtiyacımız varmış ve sapan. Lütfen bana bununla anneme bir şeyler yapacağımızı söylemeyin. Ha, evet. Bakalım. Dur. Taş ve sapanla bence şunu vuracağız. Şimdi al işte, al işte. Uzaylının evde ne işi var ya uzay gemisinin? Cık, bu olmadı. Yine taşı alacağız, sapanı da alacağız. Bence az önceki şeyi yapacaktık ama mesela bununla sapanımı al. Çocuğum sen neredesin? Ha! Evet. Şimdi noodle'ımızı aldık ve artık noodle'ımızı yapabiliriz. Yaşasın. Anam gelmeden. Yalnız bir sürü noodle yiye yiye biraz şişmişiz, bunu fark ettiyseniz. Ve bu arada noodle kesinlikle bağımlılık yapıyor. Çok da yememek lazım. Evet, bakalım bu dolapları açalım İnşallah. Aha.
Ateş yakmalıyız bence. Evin içinde ateş yakıp <laughs> noodle'ı çözdürmeliyiz. Gerçekten çok mantıklı bir hareket. Koy bakalım şuraya aslan. Şaka gibi. Nasıl bir noodle aşkıymış böyle. Yalnız yandı şu an noodle. Nasıl ya? Nasıl alacağız biz bunu? Nerede bu dondurmuş noodle'ımı aldım yine. Buraya koysam. Güneşten gelse mesela şöyle. Olmaz mı? Cık, olmuyor. Her türlü yakacağız. Yakacağız ama hemen alalım. Olduğu anda almam lazım herhalde. Hemen, hemen bir de söndürmem lazım herhalde bunu. Ne yapacağız? Ben hiçbir şey anlayamadım şu an. Tam bunu alabiliyorum. Bunu alamıyorum ama. İşte yine başladık ya. Evet. Evet, bu olaylara yine başladık arkadaşlar. Hemen almalıyım. Sönse be sönmüyor. Hiç sönmüyor. Yanıyor noodle'ım ya. Ne yapacağım? Bu arada nasıl yapıldığını izledim. Çünkü sinir krizi geçirmek istemiyorum. Şöyle bir şey yapacakmışız. Bunu alıyoruz ya. Hiç ateşle ateşle uğraşmayıp zaten böyle bir dünya yoktu. Bunu buradan evet dışarıya koyup orada eritip alacakmışız. Vallahi şimdi noodle'ımı güzel bir şekilde bunun içine koyup karnımı doyurabilirim. Evet. Sıradaki 5. gün ve burada bir fare mi var? Ana, fareyi öldürüp aldık. Annem ne yapıyor? <laughs> Evin içinde kadın mangal yapıyor, inanamıyorum şu an ya. Bak hiç görmedim anneciğim. Al. Bunu da koy. Yersin. <gasps> Aa, annemi de kaçırdım fareyle. Oo. Şimdi noodle yeme keyfi. <laughs> Vallahi canım çekti ya. Of. Ay, bu ne be? Annem saklandı demek. Kedinin orada ne iş var? Allah! Kedi bizi yedi. Düşman kedi. Garip itemler buluyoruz arkadaşlar. Bakalım. 6. gün mü? Tamam. <laughs> Birden başka bir yere ışınlandım. Sana da evimin içinde kurbağa prens ve prensesin ne işi var? Biri bana bunu söyleyebilir mi? Ha, bunu buraya yapıp puf yaptık. İnanamıyorum ama ya. Muazzammış bu oyun. Bayıldım buna. Hiç annem gelmiyor. İlk oyunlarda aşırı gelirlerdi. Burada hiçbir şekilde gelmiyorlar çok fazla. Ay. Şu annemin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar da güzel görünüyor. Bu kim be? Kardeşim miydi o benim? Ne yapıyor orada? Annemden saklanmam lazım. Gerçekten ciddi olamazsın ya. Of. Ha, ne varmış burada? Saatle bak bunun dikkatini dağıtacağım. Hipnotize edeceğim değil mi? Evet. Maskesini alacağım. Sonra bu maskeyi buna mı?
Çok güzel. Anne hiç görünmüyor anne. Yanında noodle'ımı yiyorum anne. Kardeşimi de uyuttum. Oo. Karnımız tok, sırtımız pek. Evet, burada bir tişört bulduk. Bu ev aşırı korkunç bir ev ya. Ay bu beni Allah vallah. Aa, kırmızıyla bunu şey yapacağız. Dur dur dur. Tamam, kırmızıyı bulduk ya. Şimdi gel bakalım boğa. Gel. Buna mı giydirsem? Ne yapacağız bunu? Başka neler var buralarda? Hiçbir şey yok. Süpermen ne alaka be? Süpermen buraya gelir misin? Lütfen. Hayır, hayır. Acaba oradayken Süpermen'i mi giydirmeliydim? Dur bakayım. Süpermen gel bakayım. Gel tekrar. Süpermen gelsene. Dur dur dur, al bunu, al bunu, al. Ya. Ne yapacağız? Ya hayır ya, yine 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 yine. Ay, dişlene dişlene bir hal oldum. Bir dakika, halledeceğiz bu sefer. Şimdi şunu şuna benim giydirmem lazım da bu niye? Al al. Alsana. Şöyle tutsam. Böyle tutsam mesela. Şuna giydirsem. Cık, yok ya. Nasıl yapacağız bunu? Alsana boğacım. Cık, ne yapacağım ben bunu ya? Süpermen gel yardıma gel lütfen. Gel. Dur. Aa, bir dakika. Süpermen. Süpermen ben az önce yok mu ettim? Burada mı yoksa? Ya Süpermen. Aa, dur dur dur. Tamam. Al bakalım. Al. Al canım. He, ne oldu? Bak kafayı tostladın. He? Oh be, bu kadar kolaymış. Yine benim noodle keyif. Oh, oh. Şimdi o tavukludur da sebzelidir de her çeşidinden yapıyorsundur var ya sen. Köri sosusundan tut. Sosu. <laughs> Sosusu. Hadi bakalım, burada benim kız kardeşim. Evet, anime kız herhalde bu. <laughs> Anime kız kardeşim ip atlıyor. Çok sinirli oluyor bunlar ya. Çok sinirlisin. Aa bak, ben sana oyuncak buldum, al. Al. Al kız. Ver bana onu. Ha. Oha, annemin kurduğu bu bir tuzağına bakar mısınız? Sanırım beni öldürmek istiyor bu kadın ya. Başka açıklaması olamaz. Şimdi şöyle bak, buna buraya gelsem evet beni şu hale bak be, yazıklar olsun kadın sana. <laughs> Şunu şunu alalım be. Al bakalım. Buradan başka alabileceğim bir şey var mı benim kız kardeşimden alacağım bir şey? Yok. Duvardan çıktı kadın. <laughs> Kadın duvardan çıktı, inanamıyorum sana ya. Alt tarafı bir noodle yiyeceğim ama ya. Şu yaptığın da iş mi anneciğim? Ha? Bunu ben o zaman şu ipi alalım da yani bu iple ben ne yapacağım? Şöyle şunu aslında şöyle ne yapacağım ki bunu? Şöyle yakalamalıyım bence. He, böyle. Bak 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 bak. Tamam. Herkes mutlu şu an. Oh. O kadar garip ki arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz. Her dakika başka bir faaliyet var derken. <laughs> Ahtapot mu kalamar mı bu? Benim sushi'mi almış. Ne sushisi ya? Dur. Kafalar karıştı. Benim noodle'ımı alıp buraya koymuş ya. Ay, mürekkep balığı. Bu ne biçim bir hal ya böyle. Şunları da alayım ben. Hepsini alayım bunların. Alabiliyor muyum? Bakayım şuralarda ne var? Hiçbir şey yok. İpi falan alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ne yapacağım mesela bunu? Ha. Aa, evet. Buradan annem çıktı. Tamam, yine işime yarayan bir şeyler olacak sanırım. Şöyle alsam. Aa, burnunu tıkayıp. Ha, böyle de yapıp. Ahtapotu aldım direkt. <laughs> Ne alaka be? Bunu da pişirelim mi? Niye pişmiyor? Ahtapotu, camlı ahtapotu almış kadın eve sokmuş ya. Böyle bir şey yok. Evet, burada kedi beni sürekli tırmıklıyor ya. Bu kedinin bu alanın altında ne işi var be? Bunu aldık. Şimdi tencere bulacağız. <laughs> Şu hale bir bakar mısınız ya? Evet, kardeşimin topunu alayım. Şöyle annemin şeyini alamayacağım. Şu pencereleri açabiliyor muyuz? Ne yapacağız şimdi? Kafasına bunu atsam beni döver. Ne yapacağız? Ha? Sana bunu... Ha? Aferin be annem at. Evet. Evet. Annem şaşkınlıklar içerisinde kala kalırken ama bileyim bakalım burada. Aha. Dur şimdi orada tencere geldi, ben gördüm, dur. Dur şunun ben bir topunu alayım tekrar. Sonra bunu kardeşim benim anneme bir pataklasın. Evet. Al kız. Al. Oyna oyna al. Hah. Noodle'ı ver. Noodle'ı ver. Evet. Şimdi burada oh be tencere. Şimdi tenceremi koydum ocağa, suyumu da attım içine. Noodle'ımı da koydum. Kedi de orada cırkı çıksın. Sen oradaysan bak çok yiyorum. Biraz etli butluyum. Üzerine bir otururum, kedi cırkın çıkar ha. Bu nasıl bir ortam? <laughs> Aa, bu ne biçim hal? Nedir, ne yaşanıyor şu an ya? Silahını alabilir miyim? Şunu alsam. Evet be, evet be. İşte ihtiyacım olan 3 muazzam şey. Evet, şuradan da noodle'ımı alayım. Evimin içinde askerin ne işi var? Hiçbir fikrim yok. Ben sadece noodle'ımı pişirmeye ve onu yemeye bakarım. Gerisi beni hiç alakadar etmez. Aa, biraz korkunç bir yapıya sahip annem, görüyorsunuz. Elinde saklıyor sürekli her şeyi. Evet. Yine ben bir ok mu yayımı alayım. Şöyle bir bulutları da çıkardım. Aynamı da alayım. Ben bir annemi yakacağım herhalde. Bu ne? <laughs> Ne demeye çalışıyoruz? Ciddi olamazsın. <laughs> Evet. Dayağı yedik. Dayağı bayağı yedik şu an. Çok iğrenç bir oyun bence bu ya. Gerçekten. Şu hale bak ya. Neden anneme komplo kuruyorum şu an?
Annelere komplo kurulmaz. Ama bu kadın gerçekten bence benim annem falan değil. Bana bayağı tuzak yapıyor ya. Şimdi gözle oynuyorken bunu buradan almalıyım. Ya yine görecek ya. Nasıl alacağım anne? Allah Allah. Tamam dur bakalım. Bunu da aldım. Bununla ne yapacağım? Büyük ihtimal bununla almaya çalışacağım ben onu. Tamam mı? Evet, şununla almaya çalışacağım bence de. Alamıyorum ki. Sapan yok. Ha, şöyle bir şey mi? He, şimdi alacağım. Tamam. Evet, bu nasıl bir noodle aşkıymış ya. <laughs> Annemin gözlerini görmez hale getirdim. Bu nasıl bir iş ya? Tabii ki de ne yapıyoruz? Annemizin istemediği şeyleri yapmıyoruz arkadaşlar. Noodle mudu zaten zararlı şeyler. Annem yemem istemiyorsa yemem. Canım anam benim. Şuradan ben bir şunu alayım. Bak tam çıkarken. Evet. Bunu da bunlara vereceğim. Yalnız evime yuva yapmanıza ne demeli şu an? Evet, bunu alsam beni gagalayacaklar kesin. Kesin gagaladılar şu an var ya. Başka neler var? Ha, merdiven aldım. Nereden aldım merdiveni? Allah Allah. Çok garip. Dur dur, bunu götüreceğim. Bunu götüreceğim. Gagalandık işte ya. Elmayı alsam. Şimdi dur bir dakika. Ha, bunu aldık. Şunu alalım kurtçuğu. Bir de elmayı da alabiliyor muyum? Şuralardan bir şeyler alabiliyor muyum ben? Alın. Alın dostlar, alın. Bakın size ben çok güzel yiyebileceğiniz bir şey aldım. Buldum. Öyle kendi yemeğimin içine mi atsam? Evet, merdiven oradaymış zaten. Okey. Ah, nasıl koyacağım? Al al. Al ya. Alsana. Allah Allah. Başka dokunabileceğim bir şeyler yok. Of of anne of. Bu bir tuzaklarına bak ya. Alt tarafı bir noodle yiyeceğiz be. Nasıl yedireceğiz bunu? <laughs> Yemiyor ki. Hadi be, yiyebilirsin. Hayır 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 hayır, gagalandık be. Tamam, şimdi nasıl yapacağımı buldum. Şunu yine buraya aldık. Bunu buraya koyuyorum. Heh. Gel gel. Gel yavruna götür gel. Gel. Heh. Hazır bu da buradayken ben şuraya gideyim alayım. Zaten bu yavru bana bir şey yapamaz. Teşekkürler canım. Sağ olun sağ olun. Hadi çık şimdi. Tamam, çık buradan çık. Evimden çıkar mısınız artık? Ağaç getirmişler evimin içine ya. Mutfağımın içinde ağaç var be. Canlı ağaç. Bakalım buralarda bir şey yok. Güzel bir şey bulduk sanki. Deniz kızı bence annem ama evet, evet, evet. Deniz kızının bana kuyruk atması gerekmezdi çünkü benim evimin içinde şu an, yani benim evimi ihmal ediyor zaten. Nedir peki ya? Nerede benim noodle'ım peki? Noodle'ım yok. Oha. Nerede? Harbi göremiyorum şu an. Allah Allah. Noodle'ım nerede? Ben noodle'ımın nerede olduğunu bulamadım. Sen bulabildin mi? Yorumlara yaz ki bir dahaki oyunda buradan devam edelim. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.